Dostlar merhaba. Kayıtlara geçmesi adına bugün 21 Nisan 2025 günlerden pazartesi ve an itibariyle saat 00.21 bu podcast kaydını haftanın ilk gününün ilk saatlerinde çalışma odamda alıyorum. Epeydir podcast kaydedemiyorum. Gerek okuldaki işlerimin yoğunluğu, gerekse ailevi sorumluluklarım beni bilgisayar başına geçmemi engelliyor açıkçası. Çok seviyorum sesimi kaydetmeyi, sizlerle buluşturmayı, kulaklarınıza fısıldamayı ve bir şeyleri tarihe not düşmeyi çok seviyorum. Belki de insanın ölümsüzlüğüne bir gönderme olması hasebiyle bu tür kayıtlar benim için kıymetli. Şubat, Mart ayı, hatta belki Nisan ayı çok hareketli geçti. Bir televizyon programına konuk oldum. Bir özel liseye davet edildim. Bir üniversiteye davet edildim ve burada bu üç yerde de yapay zeka konuştum. Dilim döndüğünce onlarla yapay zeka konuştuk. Özellikle hem üniversitede hem de özel bir lisede, İstek Vakfı'na ait bir lisede çok güzel sorular da aldım. Hem üniversitede hem o lisede. Özellikle işte yapay zeka çağında nasıl hayatta kalınabileceğine dair endişeler var insanlarda. İşte ben özellikle yapay zeka çağında adaptasyonun ve hızlı öğrenmelerin çok önemli olduğunu söylerim hep. Çünkü o kadar hızlı gelişen bir teknoloji cycle'ındayız ki gerçekten bunu ayak uydurmak çok zor. Dedelerimiz, babalarımız muhtemelen okulda öğrendikleri bilgiler ile mesleklerini icra edip emekli olabiliyorken bizim böyle bir lüksümüz artık bu çağda pek yok açıkçası. Ve adapte olamazsak da hem yapay zekaya hem bu hıza çizginin dışında kalabiliriz. Mesleklerimizi icra edemez hale gelebiliriz. Bu da çok istemeyeceğimiz bir şey olur. Bugün ben kendi alanımdaki yazılım ve yapay zeka alanındaki gelişmeleri takip etmesem zannediyorum birkaç yıl içerisinde, belki o kadar bile uzun sürmez, atıl duruma düşerim. Yani bu kadar nankör bir dönemdeyiz aslında ve bu insana da büyük bir yük yani sürekli kendini güncel tutmak, kendini geliştirmek keyifli görünse de belli ölçüde insanda stres yaratabilen, bazen bu stresi yönetemeyen insanların böyle kafası kesik tavuklar gibi oradan oraya kendini vurarak çizginin dışında kalmasına neden olan durumlara, depresyonlara belki de insanları sokabilir. Bu bölümde ben yapay zeka çağında adaptasyon ve hızlı öğrenme için bir 10 öneri ortaya koydum. Kendi görüşlerimle, kendi tecrübelerimle nasıl hızlı öğrenebiliriz, nasıl hızlı adapte olabiliriz? Aslında yapmış olduğumuz işlerden, mesleklerden bağımsız olarak her alanda geçerli olduğunu düşündüğüm bir 11 madde çıkardım. Bu bölümde biraz bunlar üzerine konuşacağız. Listenin ilk sırasında öğrenmeyi öğrenmek, yaşam boyu öğrenmeyi benimsemek var. Bu çok klişe bir sözdür. Yani asıl öğrenmeyi öğrenmek gerekir denir ki bana sorarsanız 21. yüzyılda üniversitelerin, belki de liselerin asıl amacı bu olmalı. Yani insanlara öğrenmeyi öğretmek olmalı. Hani bir insana balık vermemeli, balık tutmayı öğretme gibi olmalı biraz da. Biz öğrenmeyi öğrenmeliyiz ve öğrenmeyi öğrenmenin de aslında bir disiplin olduğunu, bir metodolojik yaklaşımını olduğunu göz ardı etmemeliyiz. Bir konuyu biz nasıl öğreniyoruz? Öğrenmeler nasıl gerçekleşiyor? Kalıcı öğrenme dediğimiz şey nasıl oluşuyor? Bunlar gerçekten belki de ayrı ayrı podcast konuları olabilir. Çok önemli alt başlıklar. Ve bu çağda, yapay zeka çağında ki ben yapay zekayı yeni bir sanayi devrimi olarak tanımlıyorum. Yaşam boyu öğrenmek gerçekten çok çok kritik bir kavram. Nasıl öğrendiğini gözlemleme, öğrenme tarzını keşfetme bu anlamda insanın kendini anlama ve tanıma adına çok önemli. Bir takım teknikler de var. Yani bugün işte bir Feynman tekniği çok popülerdir ya da Pomodoro dediğimiz bir çalışma stili vardır. <coughs> Çok pardon. <coughs> Belli aralıklarla çalıştığın ve belli aralıklarda aktif olarak dinlendiğin bir tekniktir. Veya not almanın inceliklerini öğrenme belki de öğrenmeyi öğrenmenin veya yaşam boyu öğrenmenin alt başlıkları, alt konuları olabilir. Bunun üzerine biraz kafa yormalı. Kişinin kendini tanıması gerekir. Örneğin ben yazarak çalışmayı çok severim. Üniversitede özellikle kodlama öğrenirken bile yazarak kod yazdığım dönemler olmuştur. Şu anda işte ders verdiğim sınıflarda veya programlarda hep şey derim, yani her ne kadar biz yapay zeka da konuşuyor olsak, programlama, yazılım konuşuyor da olsak hepinizin bir not defteri, bir kalemi olsun ve analog bir şekilde kendi cümlelerinizle, kendi fikirlerinizle, kendi anladığınız stilde notlar alın derim.
O yüzden hani şey vardır ya, üniversitelerde hep bir inek bir öğrenci vardır ve herkes onun notunu alıp çalışır. Aslında bu hiçbir işe yaramaz. Çünkü o notlar aslında o öğrencinin öğrenme ve sentezlediği cümlelerin bir harmanıdır ve bu herkes de işe yaramayabilir. Ben yaramadığını çok gördüm. Listemin ikinci sırasında dijital okuryazarlığımızı geliştirmek var. Özellikle teknoloji okuryazarlığı, dijital okuryazarlık veya yapay zeka okuryazarlığı diyelim. Bunlar çok önemli kavramlar. Bugün OECD'nin raporlarını incelediğinizde teknoloji okuryazarlığının ülkemizde %3 ila %5 arasında olduğunu, bir kıyas yapmak adına Güney Kore'de bunun %23 olduğunu görüyoruz. Teknoloji okuryazarlığı nedir derseniz de size şöyle izah etmek isterim ya da dijital okuryazarlık. Gerçek hayat problemini, gerçek hayatta karşılaştığımız, yaşadığımız bir problemi teknoloji kullanarak çözebilen insanlara biz teknoloji okuryazarlığı yüksek insanlar diyoruz. Hepinizin çalıştığı kurumlarda ya da okuduğunuz okullarda bilgisayarı iyi kullanan veya işte bir problem olduğunda bunu Excel'le hızlıca çözen insanlar vardır. İşte bunlar aslında biraz da dijital okuryazarlığı, teknoloji okuryazarlığı yüksek olan insanlar ve bu insanlar bu okuryazarlıklarını başka alanlarda da kaydırarak, oralarda da bunu kullanarak gerçekten öne çıkabilirler. Yapay zekayı, veri analitiğini, otomasyon araçlarını temel düzeyde bile olsa tanımak gerekiyor. ChatGPT, Notion AI, Copilot gibi araçları kendi iş süreçlerimize entegre etmeliyiz. Bunu da ancak işte teknoloji okuryazarlığımızı geliştirerek öğrenebiliriz. Bugün ben Copilot bir yazılımcılar için bir yapay zeka asistanıdır. Yani 8-9 aydır ben Copilot'ı aktif olarak kullanıyorum. Bugün bir yandan da ona bağımlı hale gelmekten de korkuyorum. Çünkü gerçekten beni çok hızlandırdı. Normalde birkaç haftada yapacağım işleri birkaç günde yapabilir hale geldim. Ve bu beni bir yandan sevindiriyor, bir yandan da düşündürüyor dostlar. Listemin 3. sırasında mikro öğrenme alışkanlıkları geliştirmek var. Bu nedir? Her gün 10-15 dakika bilgi maruziyetleri yaratmak gerekiyor. Günde bir makale, bir video, bir podcast bölümü gibi küçük ama sürekli içeriklerle öğrenmeleri sürekli kılmak gerekiyor. Örneğin TED diye bir platform var. Bilmiyorum daha önce hiç kullandınız mı? TED.com ya da TEDx.com gibi alt etkinlikleri oluyor. Nedir bu derseniz de Dünya üzerinde keynote speaker dediğimiz, yani o alanın duayenlerinin konuşma yaptığı insanları çağırıp işte yapay zeka alanında duayen işte kimse onu çağırıp veya eğitim deyince akla kim geliyor veya finans deyince akla kim geliyorsa onları çağırıp konuşturdukları etkinlikler. Ve ben gerçekten bu TED videolarından inanılmaz besleniyorum dostlar. Hem dünyayı takip etme, teknolojiyi takip etme hem de dünya ne konuşuyor, nereye gidiyor bunu anlama adına sadece teknolojik içerikler de değil, sosyolojik içerikler, eğitimde yeni yaklaşımlar, finans alanındaki gelişmeler gibi birçok alanda kendimi besleyebiliyorum. Ya da İstanbul trafiğinde haftanın 5 günü trafiğin peak zamanlarında araba kullanan biri olarak podcastler benim vazgeçilmezlerim. Takip ettiğim kanallar ve onların içerikleri benim için bulunmaz hazineler. Bunları keyifle tüketiyorum trafikte ve mikro öğrenmeler gerçekleştiriyorum. Bunu özellikle büyük şehirlerde yaşayan ve toplu taşımla veya aracıyla bir yerden bir yere gitmeye çalışan herkese şiddetle öneriyorum dostlar. Listemin 4. sırasında T-shaped yetenek profili oluşturmak. T-shaped'i daha önce duydunuz mu bilmiyorum ama özü şu: bir alanda derinleşmek ama o alanın alt kollarına ya da farklı kollarından da haberdar olmak, en azından genel kültür seviyesinde bilmek gerekiyor. Bunu yazılım alanından örnek verecek olursam, iyi bir backend yazılımcısıysanız aynı zamanda biraz UX veya proje yönetimi veya veri bilimi gibi alanlarda da kendinizi geliştirirseniz gerçekten işte hani ne diyoruz, full stack developer değil mi? Şu an tekrar full stack developerlara çok ihtiyaç olduğu bir dönemdeyiz. Ve bu insanlar hiçbir zaman işsiz kalmayacak dostlar. Sadece yazılım dünyasından da bahsetmeyelim. Bugün bir avukat kendi uzmanlık alanının dışında bir de yapay zeka gibi araçları kullanabiliyorsa ve bu araçları kullanarak iş süreçlerini hızlandırabiliyorsa meslektaşlarının yanında birkaç adım öne çıkacaktır. Listemin 5. sırasında yapay zekayı öğrenme asistanı olarak kullanmak var. Bu gerçekten çok kritik. Eğer bu podcast'i dinleyen değerli dinleyicim daha önce bir yapay zeka aracını kullanarak hiç bilmediğiniz bir konuda ona sorular sormadıysanız size ricam bu podcast'i dinledikten sonra ChatGPT olabilir, DeepSeek olabilir veya Grok olabilir. Bunların hepsinin ücretsiz versiyonları var. Bunlarda bir oturum açın ve ona sorular sorun. Örneğin ben bir ağaç ev yapma niyetim var. Bolu'da bir bahçemiz var ve orada bir ağaç ev yapmak istiyorum.
Ağaç ev yaparken de işte marangozluk süreçlerinden anlamanız gerekiyor. Yani ağaçları nasıl keseceksiniz, hangi malzemeyi nerede kullanmalısınız, suya dayanıklı hale getirmek için ne yapmalısınız veya işte o ağaç evin ağacın üstünde durabilmesi için bir statik hesabının yapılması gerekiyor. Bunları öğrenmeniz lazım. Bunların hepsini ben şu an 101 seviyesinde öğrenir hale geldim ve bunu tamamıyla ChatGPT ve DeepSeek gibi metin üreten asistanlar sayesinde yapabildim. Bugün bir programlama dilini öğrenirken bile bir yapay zeka asistanını kullanmak gerçekten size müthiş zaman kazandıracaktır. Bunu lütfen deneyin ve yani ben ilk kez kullandığımda işte özellikle ChatGPT'nin 3 ve sonrası versiyonlarında muazzam heyecanlanmıştım. Yani bu kadar nitelikli bilgiye ulaşabilmenin bu kadar kolay olduğu bir çağda bir şeyleri öğrenememe lüksümüzün olmadığı kanaatindeyim. Listemin 6. sırasında pratikler yapmak, mini projeler üretmek var. Edindiğimiz bilgileri mutlaka uygulamalıyız. Az önce bahsettiğim gibi ağaç ev projemi ben uygulayacağım. O yüzden öğreniyorum. Ve dolayısıyla bir şeyi gerçekten doğru mu öğrendim yoksa içselleştiremedim mi? Bunu gerçekten gözlemleme şansım olacak. Daha böyle beyaz yaka işlerden ele alacak olursak da örneğin bir programlama dilini daha önce hiç kullanmadığım, bilmediğim bir programlama dilini işte ChatGPT veya DeepSeek gibi araçlarla öğrendikten sonra bunda mini projeler yapmalıyım. Yani onu icraata dökmeliyim, pratiğe dökmeliyim ki daha kalıcı öğrenmeler gerçekleştirebileyim. Listemin 7. sırasında gelişimi takip etmek, sabır ve sebat göstermek var. Çok sevdiğim bir söz vardır. Ölçemediğiniz bir şeyi değerlendiremezsiniz der. Öğrenme hedefleri belirlemeliyiz. Yani işte bu ay Python öğreneceğim ya da haftada bir AI aracını kendi bilgisayarımda, lokalimde ayağa kaldırıp çeşitli yazılım sistemlerime entegre edeceğim gibi hedefler koymalıyım ve bu hedeflerimi de bir takvim uygulaması olabilir, bir Trello veya Notion gibi araçlar ile takip edebilmem lazım. Takip etmeliyim. Ne durumdayım, nereye geldim. Sosyal medyadan beni takip edenler özellikle Instagram'da yılbaşında bir alışkanlık takibi çizelgesi oluşturduğumu görmüşlerdir. Bu alışkanlığımın temelinde de tek bir target'ım var. Şu an tek bir hedefim var. Günde yarım saat spor yapmak ve bunun işte bir çıktısını aldım. Bu çıktıda 12 ay ve her ayında işte 30 günün olduğu kutucuklar var. Ve her spor yaptığımda buraya bir tik atıyorum. Bu beni muazzam motive ediyor. Size de şiddetle tavsiye ediyorum. Basit gibi görünüyor ama çok işe yarıyor.
Doktora sürecimde de işte benzer şekilde kendime her gün yazacağım bir kelime, asgari kelime sayısı, asgari cümle ve paragraf sayıları koymuştum. Ve bunları da her gün bir Excel'e işliyordum, yani takip ediyordum. Bu anlamda gelişimi takip etmek veya bunları nicel verilere dökmek gerçekten insanı çok motive ediyor. Listemin 8. sırasında topluluklara katılmak ve networkler oluşturmak var. Bu gerçekten belki de 7-8 madde içerisinde çok ama çok önemsediğim maddelerden biri. Bugün etrafınızdaki meslektaşlarınızdan, arkadaşlarınızdan, sosyal çevrenizden müthiş derecede öğrenmeler gerçekleştiriyoruz. Rahmetli babaannem Allah iyilerle karşılaştırsın seni derdi. Bu duanın ne kadar önemli olduğunu 36 yaşına geldiğimde çok daha iyi anlıyorum şu an. Çevrenizdeki 5 kişinin ortalamasınızdır derler. O yüzden gerçekten iyi insanlarla bir arada olmak, o topluluklara katılmak ve networkler oluşturmak gerekiyor. Bugün İstanbul, Ankara gibi büyük şehirlerde yaşayan insanlar bir konuda, örneğin işte bir yapay zeka topluluğu olabilir, bir programlama diline ait topluluklar olabilir. Bu topluluklara katılabilir. Bu toplulukların haftalık, yıllık icra ettiği faaliyetlere, seminerlere, konferanslara katılabilir. Buradaki meslektaşlarıyla arkadaş olabilir ve gerçekten akran öğrenmesi dediğimiz şeyler oluşuyor ve gerçekten size müthiş kapılar açabiliyor bu. Bugün internet denen bir mecra var elimizde. Bu saydığım şeylerde olmuyor, yaşamıyor olsanız bile internet üzerinden artık bu içeriklere ya da bu insanlara ulaşmanız çok mümkün. Veya işte online kurslar, Discord grupları, Reddit toplulukları veya LinkedIn ağları da gerçekten öğrenenlerle bir araya gelmek, fikir alışverişi yapmak ve güncel kalmak için muazzam fırsatlar sunuyor dostlar. Listemin 9. sırasında mentörlük ve ağ kurma var. Aslında 8. maddeyle çok ilişkili ama mentörlük çok daha farklı bir süreç. Üniversitemizde bir mentör sistemimiz var, bir mentör ağımız var ve onun yazılım altyapısını da ben kurdum. Bundan da çok mutluyum. Özünde de şu var, sistemde mentörlerimiz ve menti, öğrencilerimiz, mentörlük hizmeti alan öğrencilerimiz var. Bunlar mezunlar ofisimizin koordinatörlüğünde eşleştiriliyor insanlar. İşte örneğin yapay zeka alanında veya yazılım alanında kendini gerçekleştirmek veya mentörlük hizmeti almak isteyen bir öğrencimiz o alanda işte kariyer Kariyerini kurmuş, bir noktalara gelmiş mentörlerimizle eşleşiyor ve ondan mentörlük hizmeti alıyor ve bunu bir prosedür kapsamında ve işte belli bir deadline'ı olan, işte yaklaşık 5-6 görüşmenin yapıldığı ve her o görüşmeden sonra değerlendirmenin olduğu bir sistem kurduk. Bu inanılmaz iyi bir şey. Yani benden mentörlük alan öğrenci arkadaşlarıma belki de işte 15-20 yıllık meslek hayatımın özünü, damıtılmış halini verip nerede hata yaptım, nerede iyi şeyler yaptım bunları anlatıyorum. Hayat sadece kendi hatalarınızdan ders almak için çok kısa bir yer. Başkalarının hatalarından da ders almak, başkalarının hayat tecrübelerinden tecrübe edinmenin çok kritik olduğunu düşünüyorum. Bu özellikle meslektaşlarımızla yapmamız gereken bir şey ve bunu yaparken de çok mutlu oluyorum çünkü aslında bu da edindiğimiz bilginin bir zekatı olarak görüyorum ve bir öğrenci arkadaşımızın o kariyer gelişiminde bir desteğim olursa, bir omuz verebiliyorsam ne mutlu bana. Listenin 10. sırasında okuma alışkanlığımızı geliştirmek var. Bugün maalesef işte Twitter gibi veya Instagram gibi sosyal medya uygulamalarıyla birlikte okuma alışkanlıklarımız gün geçtikçe azalıyor dostlar. Bilimsel makaleler okumalıyız, teknik raporlar okumalıyız, bloglar okumalıyız. Yani sadece izleyerek bir şeyleri öğrenmek bana çok da iyi gelmiyor. Yani çok kalıcı öğrenmeler gerçekleşmiyor gibi geliyor. O yüzden okumayı kadim bir öğrenme alışkanlığı olarak bırakmamalıyız. Yani beynin bir hani dimağımıza bir kan gitmesini istiyorsak da her gün okumalıyız dostlar. Listemin son sırasında 11. maddemiz sürekli güncel kalmak, beta'da kalmak var. Bilgi çok hızlı değişiyor, teknoloji çok hızlı gelişiyor. Kendini tamamlanmış olarak değil, sürekli güncellenen bir insan olarak görmek gerekiyor. Sürekli kendimizin yeni versiyonunu çıkarmamız gerekiyor. Aynı işte Apple iPhone telefonlarımız gibi değil mi? Sürekli güncelleme alıyor ve her güncellemede de bir hatası kapatılıyor ya da yeni özellikler ekleniyor. Bugün biz de sürekli beta'da kalmalıyız. Bunun belki de diğer bir ismi de amatör ruhumuzu kaybetmemeliyiz. Yani amatör ne demek? Sürekli o alanda öğrenme iştahı olan, kendini tamamlanmamış hisseden insan olmaktır. Bugün biz olduk dersek ölürüz ya da o sürecin başına döneriz. Muhtemelen hepimiz ya da doğru bir senaryoda mezarda olacağız dostlar. Mezardan önceki süreçte kesinlikle olduk dememeliyiz. Olduk dersek muhtemelen başa dönmüş oluruz.
Evet, bugün biraz uzun konuştum. Özellikle yapmış olduğum konuşmalarda, seminerlerde bu alanda çok soru geliyordu. Yani yapay zeka çağında nasıl hayatta kalacağız? Bunun için hızlı öğrenmeler ve adaptasyon nasıl geliştireceğiz şeklinde sorular geliyordu ve ben de kendi notlarımı alarak bir 11 madde çıkardım. Umarım faydalı olmuştur. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki bölümlerde görüşmek dileğiyle.